Rahim alınması. Kadınlar, hepimiz kadınız ve hiçbirimiz rahmimizin gereksiz yere alınmasını istemeyiz. Bu bir doğurganlığın göstergesi aslında ve herkes mümkün olduğu sürece rahminin korunmasını istiyor. Çok tıbben zor olan durumlarda biz rahim alınması yöntemine mecbur kalıyoruz. Bunlardan bir tanesi tedaviye dirençli kanama olarak ifade ettiğimiz durdurulamayan, herhangi bir ilaç tedavisi veya ilaçlı spiral tedavisine cevap vermeyen kanamalar. Böyle durumlarda kan transfüzyonu, kan verilmesi gereken durumlar oluşabiliyor ve hastayı bu durumlardan, yani kansızlığın getireceği ikinci problemlerden kurtarmak üzere rahim alınması yöntemine gidebiliyoruz. Rahim alınması gerekliliği bir başka sıklıkla nedeni ise miyomların olması. Özellikle birden fazla sayıda ve rahimin iç tabakasına, adet gördüğümüz tabakaya yakın olan durumlarda gene fazla kanamalara neden olacağı için rahimi almamız gerekebiliyor. Başka bir neden ise kötü huylu hastalıkların tanısının konması. Bu rahim ağzı biyopsisi olabilir, rahim iç tabakasının endometrium biyopsisi olabilir veya yumurtalıklarla ilgili kötü huylu hastalıklar olabilir. Bu durumlarda da rahim alınması kaçınılmaz bir zorunluluk haline geliyor. Eğer rahim alınması ile ilgili böyle bir zorunluluğunuz varsa eğer, bu durumda işlem iki türlü yapılabilir. Bir tanesi kapalı yöntem, ikincisi de açık yöntem. Eğer rahim çok büyükse, çok fazla sayıda miyomunuz varsa, 3'ten fazla sayıda ve 8 santimden büyük miyomlarınız varsa o zaman açık yöntem mecbur bir yöntem. Ama onun dışında genellikle kapalı yöntemle sizi çok daha konforlu bir şekilde ameliyat edebiliyoruz. Kapalı yöntem halk arasında böyle kullanılıyor terim olarak, laparoskopi olarak geçiyor. Göbeğinizden 1 santimlik ufak kesiler yapıyoruz. Alt bölgeden de küçük 0,5 santimlik kesilerle özel cerrahi ekipmanla bir günlük yatış süresiyle çok daha ağrısız, çok daha kolay atlatılan bir süreci yaşayabiliyorsunuz. Bu yöntemde karnınızdaki kesiler çok küçük olduğu için enfeksiyon riskiniz de minimum oluyor. Ağrınız çok daha az oluyor. Normal hayatınıza çok kısa sürede dönebiliyorsunuz. Rahim alınması eğer size bir zorunluluk olarak doktorunuz tarafından anlatılıyorsa bu tür bir cerrahi tekniğin kullanıp kullanılamayacağını mutlaka hekiminizle paylaşmanız gerekiyor. Türkiye'de de diğer tüm Avrupa ve Amerika ülkeleri gibi artık bu yöntem sıklıkla kullanılabiliyor ve hekimlerimizin çoğu bu konuda deneyim sahibiler. O yüzden bunu bir alternatif olarak hekiminizle konuşmanızı öneriyoruz. Bunun dışında eğer cerrahi yöntem açık olmayıp da kapalı olmayıp da açık olması gerekiyorsa eğer, bunda çok ağrı olacağını düşünmeyin. Çünkü mutlaka anestezi doktorunuz cerrahi sonrası ağrıların geçirilmesi için size yardımcı olacaktır. Ama ağrınız kapalı yönteme göre bir nebze daha fazla olur. Sezaryen geçirmiş hanımlar o prosedürü, benzer prosedürü daha önce yaşadıkları için bunu kendi kafalarında daha iyi açıklığa kavuşturabilirler.
Ama kapalı yöntem veya açık yöntem alsın, rahim alınması sonrasında cinsel fonksiyonların normale dönüp dönmeyeceği ile ilgili bir takım endişeler yaşanıyor. Çünkü rahim doğurganlığın bir göstergesi olduğu gibi hepimiz halk arasında aynı zamanda cinselliğin de bir göstergesi olabilir mi diye düşünülüyor. Rahim alındığında vajenle ilgili ekstra bir işlem yapılmıyor. Vajen kaldığı sürece cinsel fonksiyonlarınızla ilgili bir eksiklik olmayacaktır. Cinselliğinizin bozulacağını düşünmeyin. Vajeni ellemeyeceğimiz için normal cinsel fonksiyonlarınız ameliyattan sonra devam edecektir. Rahim alınması durumunda yaşayacağınız bir menopoz süreci olmayacaktır. Çünkü rahim menopoza gireceğiniz organ değildir. Menopoza girmenizi sağlayan organ yumurtalıktır. Yumurtalıkların iki tür fonksiyonu var. Bir tanesi hormon üretmek, öbürü de yumurta yapmak. Bu iki fonksiyonu da sona erdiğinde bunun adı menopoz oluyor. Eğer siz genç yaşta rahim alınması yöntemine mecbur kaldıysanız rahminiz alınıp yumurtalıklarınız bırakıldığında menopoza girmezsiniz. Menopoza doğal sürecinde gireceksiniz. Yumurtalıklarınız çünkü hala östrojen salgılamaya devam edecek. Sadece adet görmeyeceksiniz. Çünkü yumurtalıklardan salınan hormonların cevap vereceği organ rahimdir. Rahim alındığında adet görülmez ama östrojen düzeyi normal devam ettiği için menopoz doğal sürecinde yaşanan bir durum olur.